Ve arkadaşlar sizinle birlikte yine bir kutu açılım videosuna merhaba diyoruz. Biliyorsunuz ki videoyu uzun zamandır çekmiyordum. Ve dedim ki benim yine bir kutu açılım yapmam lazım. Ve tabii ki de Netto'da ikinci bir e, kutu açılım videosu için fikir buldum. Şimdi böyle bir Minecraft kutusu buldum. Burada görebiliyor musunuz? Mojang'ımız. Şurada böyle şeyler var. Yine görüyor musunuz bilmiyorum. Ben düşünüyorum ki şu kedi çıkacak. Bakalım. Hangisi çıkacak? Çok hızlı açıldı. Nice. Bakalım. Bir şey söyleyeyim mi? Bildim mi dersiniz? Arkadaşlar şimdi aslında az önce söyleyecektim ama tahminlerinizi alayım. Sizce doğru bilmiş miyimdir yoksa bilmiş miyimdir? Bilmemiş miyimdir? Ama keşke öyle mutlu olmasaydım. Anlayıcı anlamasınızdır belki. Bakın kedimiz. Kedimiz, kedimiz. Bir saniye. Bunun böyle olmaması lazım. Bulamadım. <laughs> Böyle bir, bir parça buldum. Bunu nereye koyabilirim acaba? Evet, sizlerle birlikte şunu bir yerde bulalım. Aldım. Şöyle karar verdim arkadaşlar. Burada benim zaten legolarım falan var. Şuraya koyalım. Sizce? Bir saniye. Ama böyle gözükmüyor. Oo. Şöyle görebiliyorsunuzdur umarım legolarımın koleksiyon parçasına benzedi. <laughs> Evet arkadaşlar, yine bir kutu açılım videosuyla birlikte sizlerleydik. Bir saniye, videonun bu kadar kısa olmasını istemiyorum. Bile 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 bile. Evet arkadaşlar, bugün videomuzu bitiriyoruz. Görüşürüz.